Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Açıkçası bu maçtan sonra çok konuşmak istemiyorum. Yani Sivasspor gibi büyük bir camianın teknik direktörü bir galibiyet aldıktan sonra bunu uzun uzun anlatmaz bence. Sadece bugünkü tek mutlu olduğumuz taraf uzun süre kulübün üzerinde gezen bulutlu havayı, buhranı dağıttığımızı düşünüyorum. Sezon başı söylediğim şey, ben böyle açıklamalarımda tutarlı ve bir süreci anlatmayı seven bir teknik adamım. Tek tek maç maç değil. Şimdi bugün bir maç kazandık diye bir sürü şeyi övgüyle anlatamam. Sezon başı çok zor bir sezon başı geçireceğimizi söylemiştim daha sezona başlarken, hatırlarsınız. Ama bir avantajımız vardı. Ne yaptığımızı biliyorduk. Nasıl hazırlandığımızı biliyorduk ve ne yapmamız gerektiğini biliyorduk. Kulübü önce ekonomik külfetlerinden kurtarmamız gerekiyor. Çok ciddi bir durumdu bu. Buna inanın. Ee, onu yaparken de fayda maliyet eğrisini göz önünde bulundurarak transfer yapmamız gerekiyordu. Bu yüzden son haftaya kadar beklemek zorunda kaldık. Dün gece yarısı bir tane transfer bitirdik biliyorsunuz yani. Bunların hep e, ana sebebi kulübü mali olarak koruma çabamızdı. Kulübü mali olarak korurken ilk dört hafta ben teknik adam olarak biraz evet şey kaybettim galiba. Belli bir kitlenin gözünde öyle düşünüyorum ama bunu, bunu buna da hazırdık psikolojik olarak. Onu da söyleyeyim. Yani popüler kültürle devam edip e, aynı şekilde sezon başı pek çok transfer yapıp kulübü biraz daha e, içinden çıkılmaz durumun içine sokabilirdik. Bu da bir çözümdü. Ama bu uzun süre yine üst liglerde güvenli, güvenli bir ekonomiyle, sportif bir e, temelle en üst seviyede devam etmesini hayal ettiğimiz Sivasspor için iyi bir adım olmazdı. Şimdi ne demiştim sezon başı? Bu, bu lig birkaç defa başlar. Şimdi bizim için başladı. Çünkü kafamızdaki takımı büyük oranda kurduk. Ee, ve dün gece itibariyle düşünün ki bugün dört arkadaşımız, sahaya çıkan dört arkadaşımız hafta içi geldi. Biri salı günü geldi, biri çarşamba, ee, Avramovski perşembe günü geldi. Bir tane antrenman yaparak maça çıkan var. Ve ona rağmen e, bence çok katı bir şekilde kapanan bir takıma karşı çok disiplinli ve sükuneti, sakinliği ve takım disiplini elden bırakmadan oynadık. Buradaki ben aslan payını futbolcu arkadaşlara vermek istiyorum. Çünkü böyle üst seviyede kolektif gerektiren bir oyunu bir araya gelen, bir hafta içinde bir araya gelerek sahaya yansıtmaları bence öncelikle onların taktik disiplini ve profesyonelliğini gösteriyor. İkincisi de bu tip maçlarda rakip kapanan rakibe karşı sadece set oyunu değil de duran toplarla da çok önem kazanır kornerler, frikikler. Buraya çok hassas çalışan, davranan ve çalışılmış bir organizasyondan kornerde gol atan, golü bulan, bunu sağlayan teknik heyet arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Aslan payını kendi teknik ekibime ve futbolculara veriyorum. Dediğim gibi Sivasspor'un teknik adamı bir maç kazandı diye kendini pay biçmemeli. Daha yapacak çok işimiz var.